Küçük İnşaat İstanbul Ataşehir'de inşaat sektörüne faaliyet göstermektedir. Firma yapmış olduğu projelerde müşterilerine huzurlu ve konforlu yaşam alanları sunmaktadır. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Küçük program ekiplerimizden Bekir Kenan'ın sorularını yanıtladı.
Sayın Mustafa Bey, Küçük İnşaat hem sektöre kaç yılına girdi, hem ne iş yapıyorsunuz? Firmanızı bize anlatır mısınız?
Ben bin dokuz yüz doksan dokuzda Esenler'de başladım ve oradan Ataşehir'e geleli üç sene oluyor. Burada işte birkaç tane inşaat yapıyoruz. Şu anda inşaat rantları güzel gidiyor buralarda. Satışlar da iyidir. Herhangi bir problemimiz yok.
Genel inşaatta geldi. Hangi alanda inşaat yapıyorsunuz? Yapsat mı? Kat karşılığı mı? Kendiniz mi alıyorsunuz?
Yapsat, kat karşılığı kendim alıyorum. Genelde küçük yerleri alıp kendim yapıyorum. Büyük yerler olursa kat karşılığı alıyoruz, yapıyoruz işte. Duruma göre.
Türkiye'de herkes müteahhitlik yapmaya çalışıyor ama e, siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Nasıl bakıyorsunuz? Müteahhitlik çok mu kolay? Herkes bu işi yapabilir mi? Bununla ilgili bilgisi, tecrübesi olması gerekir mi? Sizin fikriniz nedir?
Vallahi bence tecrübe çok önemli. Biz çocukluktan inşaata girip buraya gelmek durumundayız. Çünkü inşaat yapılırken noksan olan her şeyi biz gözümüzle bildiğimiz için noksanları tamamlıyoruz. Evet, denetim var şimdi ama biz bu hatayı baştan zaten yaptırmıyoruz. Yani denetime fazla bir iş bırakmıyoruz. Bu işi kendimiz ayarlamış oluyoruz. Tecrübesi olmayan da yapabilir de denetime güvenmesi lazım. Denetimlerin bu işi çözmesi gerekiyor.
E, toprak sahipleri e, bilinçli midir veya neye dikkat etmesi gerekir sizce?
Vallahi bence dikkat etmeleri gereken şey bilinçli davranıp çok verene yerlerini vermemeleri gerekir. Yoksa sonradan e, yerleri yarım kalıyor. Müteahhitlerden şikayetçi oluyorlar. Aslında kabahat müteahhitin değil bence. E, çok para veriyor diye oraya vermelerinden dolayı oluyor yani. Benim bildiğim kadarıyla da buradaki olaylarda öyle oluyor. Müteahhitlere veriyorlar. Çoğu yapamayıp kabada bırakıyor. Bu sefer de mahkemelik oluyorlar. Burada e, suç payı arsa sahibinde var diye düşünüyorum. Ben yaptığım inşaatlarda genelde görünüşe değil, işin sağlam tarafına duruyorum. Bunun için gösterişli, parlak işlerle değil de işin sağlam yönündeyim. Misal bir su kaçıracaksa borunun toprağı altında kalacak, görünmeyecek. Ben bunun iyisini kullanmaya çalışıyorum. İleride sıkıntı olmasın diye. Yaptığım işlerin de her zaman arkasındayım. Bunları kullanılmayanlar ileride su kaçırıyor, sıcak suyu gördüğü zaman genleşiyor, bozuluyor. Bunları yapan kişinin bilmesi lazım. İşte tecrübeli müteahhiti ben burada arıyorum. İnşaat sektöründe işi anlama kısmı buraya düşüyor. Bunları bilmesi lazım diye düşünüyorum.